Evet, Konya Taşan makine farkıyla pamuk şeker üretimine devam ediyoruz. Halil İbrahim Taşan abimize Konya'dan selamlar. Bu videoyu Halil İbrahim Taşan abim için çekip gönderiyoruz. Pamuk şeker üretimine devam ediyoruz. Konya Taşan makine farkıyla pamuk seri üretimimiz devam etmektedir. Evet, görmüş olduğunuz gibi makineyi alalı 1,5-2 sene oldu. Maşallahı var. Halil İbrahim Taşan abimize buradan Kütahya'dan selamlarımızı gönderiyoruz. Geri geri uzat şöyle. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu arada şekerimizi atmayı unutmuyoruz. Bir sağa, bir sola. Görmüş olduğunuz gibi uzun ince boylu Halil İbrahim abinin dediği gibi üretimimize devam ediyoruz. Rengarenk pamuklarımız. Görmüş olduğunuz gibi makineyi alalı 1,5-2 sene oldu. Hemen hemen maşallah seri üretimi devam ediyor. Ne ses var ne seda var. Görmüş olduğunuz gibi uzun ince boylu. Bir sağa, bir sola. Halil İbrahim abi buradan Kütahya'dan.